Bana bir yerde dur der misin şöyle?
Dur.
Hı. Kartına bakın. Şöyle.
Tamam.
Göstereyim. Tamam mı?
Tamam.
Kartınız bu. Şimdi kanka kartının ee, sembolü maçaysa mesela o maçada kaç tane harf var? dört tane harf var.
Hı hı.
Kartının sembolündeki harfler kadar bir sayı tut aklında. Yani sayıyı şey yap. Aklında dursun.
Hı hı.
Sonra sayısının harfi mesela beş ya, B, E, Ş. üç harf var. üç yani bu iki sembolle sayının harfinin toplamını söyle.
Ne?
Sembolle semboldeki harflerin sayısı, bir de sayıdaki harflerin sayısı.
Hı hı.
Bunların toplamını söyle.
Ee, dokuz.
dokuz mu? Şimdi kanka desteği al ve buraya dokuz tane kart koy.
on iki.
Allah'ım. Şöyle. Şöyle oradan. Heh. Ben bekliyorum. dokuz tane kart koydun değil mi? Hatta sayalım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane kart koymuş. Şimdi sence kanka buradaki kart senin kartının yarısı mıdır?
Bir.
Emin misin? Neyine, neyine iddiasında varsın? Buradaki kart şöyle. E, sen yüz lirasına mı?
yüz lirasına. He.
Tamam. Ee, şu an senin kartının yarısıysa bu, ben e, o bana yüz lira ödüyor. Eğer ki değilse ben ona yüz lira ödüyorum.
Tamam.
Şimdi e, kartın neydi? Sayısı neydi?
yedi.
yedi miydi? Yani sekiz bekliyordum ya. sekiz dört olacaktı.
<laughs> yüz liramı alayım.
sekiz üç buçuk.
Maalesef. Allah. Aa! Lan! Oha!
yüz liramı alacağım ben videodan sonra. Ay Allah'ım emanet.